Mer-, e, merhabalar değerli Hazirun. Şimdi ben çok konuşma yetisi yüksek olan biri değilim arkadaşlar gibi. O yüzden yazdığım şeyi okuyacağım bunun dışına çıkmamak için. Ee, öncelikle yıllardır odamıza layıkıyla emek veren oda çalışanlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Tanımayanlar için ben Özcan Karadağ, iki bin dokuz yılı Mersin Üniversitesi mezunuyum. Halen kendime ait proje firmamda mesleğimi yerine getirmeye çalışmaktayım. Ee, iki bin on iki yılında ortak paydamız mimarlık olan genç arkadaşlarla birlikte genel kurula bir hazırlık yaptık. Ve sonuç olarak oda ve üyelerin mevcut kötü durumda bulunmamızın sebeplerinde paydaş olduğunu, herkesin üzerine düşmesi gerekeni yapması gerektiği özünde bir açıklama yaptık. Bu açıklamayı bizzat yaptım. O dönem ne yazık ki bir kısım yanlış anlaşılmalara ve yanlış uygulamalara maruz kaldık ve bu enerjiyi kullanamadık. Şahsım adına ben üstüme düşeni yapamayarak özel durumlardan dolayı odaya katkı sunmakta eksiklikler yaşadım. Ee, bugün farklı bir liste ve bağımsız olarak demokrasi yarışına giren dostlara başarılar diliyorum. Hali hazırda Sayın Ünal Şahin'in başkanlığında toplandığımız listede yönetim kurulu asil üyeliğine adayım. iki bin on iki yılında taşıdığım heyecanı şimdi de bu listede bulunan değerli meslektaşlarımla taşımaya devam ediyorum. Bu göreve layık görüldüğümüz takdirde Ünal Şahin'e ya da yönetimde bulunan ya da bulunmayan herhangi birine ya da birilerine değil, sadece ve sadece mimarlığa hizmet edeceğimizden şüphem yoktur. Sonuç yerine hatasız olmamız beklenemez. Fakat kimseye, kimselere karşı yanlış yapmayacağız. Yapılan yanlışların karşısında olacağız. Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz Sayın Karadağ. Başka söz alan olmadığından dolayı son konuşmacı diyeceğim bu gündem maddesine ilişkin. Metin Sağır. Buyurun Sayın Sağır.
Özcan'ım be, ne güzel konuştun. Yürü Özcan. Oyum sana. Senin fanınım.
Ben öncelikle sevgili ailem diyeceğim.
Çaktırma ya. Biraz daha bir, bir konuşmada yapsın.
Çünkü buradaki tüm meslektaşlarım birlikte bir yola baş koymuş bir aile mensubu gibi görüyorum. Ve bu ailenin ebeveyni de şu an tabii ki oturum yöneticisi arkadaşlarım ve biz bir ebeveyn seçmeye çalışacağız yarın inşallah.
Bu ebeveynin vasıfları tabii ki hepimizin dillendirdiği, hep e, iyi şeylerden konuşulan bir ortam gelişti sabahtan beri. Fakat ufak tefek çekişmeler tabii ki her evde olduğu gibi olabiliyor. Dolayısıyla onları da ben mazur görüyorum. Tabii ki bir takım istekler, talepler oluşacak fertler bazında. Ee, bunu son derece doğal karşılıyorum. Gönül ister ki her şey muntazaman yürüsün ve herkes birlik içerisinde asıl hedeflere yönelebilsin. Ben bu hedeflerin ne olabileceği noktasında da yönetim kuruluna tabii ki geçmiş tecrübelerimden kaynaklanan bir takım şeyleri aktarmak isterim. Şimdi tabii ki burada konuşma yapacağım noktada değildim. O modda gelmedim buraya ama e, konuşulan şeyleri dinledikten sonra bir şeyler daha ilave etmek sanki hoş olacak diye düşündüm. İrticalen bir şeyler anlatacağım veya konuşacağım. E, not almıştım şöyle kendime. Onları da bir açayım. <laughs> Şimdi e, biz tabii ki Mimarlar Odası yönetmelikleri çerçevesinde hareket etmekle yükümlü insanlarız. Çünkü mimarız. Eğer ki biz bu odaya üye olmuş isek bu yönetmelikleri peşinen kabul etmiş olmak zorundayız ve bunlara göre hareket etmek durumundayız. Bu hareketlerimizin çerçevesi tabii ki gene ebeveyn tarafından çiziliyor, yöneticilerimiz tarafından ve e, usludur. E, işte şunu şöyle yap, bunu böyle yap gibi zorlamacı değil tabii ki buradaki görev e, alışkanlıklarımız. O nedenle e, burada tamamıyla e, gönüllülük esasına dayanan bir çalışma var. Bu çalışmayı da mış muş gibi de değil tabii ki e, Cem arkadaşımızın da belirttiği gibi isteyerek, gerçekten kendini koyarak yapmak herhalde doğru olanı. Şimdi e, diplomalarımız hepimiz için çok kıymetli. Öğrencilik yıllarından geçmiş günlerimizi şöyle bir hatırladığımız zaman neler yaşadık, gecemizi gündüzümüze katarak o diplomayı elde etmek için. Onun için benim için kıymetle e, muteberdir o diploma. Çünkü ben çok emek harcadım o diplomayı elde etmek için. Onun için bırakın lütfen bir kenara atın sizin diplomanızı kullanmak isteyen, kendine rant oluşturmak isteyen, spekülasyon oluşturmak isteyen insanların kulu kölesi, maşası olmayın. Mesleğimize sahip çıkalım.
Öncelikle kendi mesleğimize sahip çıkabilmenin bir tek yolu vardır. O da kendine olan saygısıdır insanın. Eğer kendinize saygınız varsa hiç kimseye eğilip bükülmezsiniz. Bilgi sizde. Uğur Ersoy'un söylediği gibi bilgi güçtür. Bu gücünüzü kullanmayı becereceksiniz. Ve bu gücü kullanmanın tek yolu da birlikte olmaktır. Odamızda sarılıp birlikte hareket etmektir. Hepimiz e, bir takım olumsuzlukları yaşamış olabiliriz bu kadar e, zaman içerisinde. Ben kırkıncı yılıma geliyorum neredeyse mimar olarak. Dolayısıyla o kırk yılı ben biriktirdim kendimde. Öğrenciliklerimi de sayarsam altmış üç yaşındayım. altmış üç yıllık bir tecrübeyle ben müşterime hitap ediyorum. Hiç kimse onun bedelini ödeyemez. Sizler de lütfen o bedelleri karşınızdaki insanlara ödetmeye çalışın. Çok hayat mücadelesi verdik ve ödedik biz bunları. Yaşayarak ödedik. Şimdi e, oda bir kurum. Bu kurumun hafızası olması gerekiyor. Bu hafızayı sürekli arşivleme sistemimizle götürmek zorundayız. Yani oda yöneticilerimizin belki de ilk etapta yapması gereken şey bu arşiv niteliğindeki çalışmayı sağlamak. Mutlaka kütüphanemizde bir takım şeyler var, yok demiyorum ama daha da ileriye götürmemiz lazım. Veri tabanı dedik demin e, ama veri tabanını biz tabii ki bir belediye değiliz, bir tapu değiliz. Biz arsalarla ve binalarla olan veri tabanımızı kendi bünyemizdeki arşivlerle de sağlamaya çalışırız ama asıl önemli olan bizim için burada üyemizle ilgili veri tabanıdır. Üyemiz ne yapmış, nasıl çalışmış, nerelerde neler almış, hangi görevleri yapmış. Bunları bir sıraya sokmamız lazım. Arandığında Amerika'yı yeniden keşfetmek gibi bir çaba içerisinde olmamalıyız. Yapılmış bir sürü çalışma var bu oda çatısı altında. Ben seksen sekizden beri oda çatısı altındayım ve o günden bugüne bir sürü genel kurulda bulundum. Tabii ki çalışma hayatımın bir takım e, sıkıntılarından dolayı uzunca bir sürede yurt dışında kaldım. Dolayısıyla kopuk kaldım. O nedenle benim yokluğumda da yapılmış olan birçok şeyi yakalamaya çalıştım ama tamamını yakaladığımı hissetmiyorum. Bu nedenle biz kurum kimliği altında elimizde ne varsa dokümante etmemiş, etmiş, onları da bir e, periyodik olarak yakalayabileceğimiz, bilgiye ulaşabileceğimiz hale getirirsek yeni odayla tanışmış arkadaşlarımıza da bir birikim sağlamış oluruz. Onların Amerika'yı yeniden keşfetmek gibi bir çaba içerisinde olmamasını, zaman kaybetmemesini sağlamış oluruz.
Başlıklar halinde var, böyle e, irticalen konuşuyorum. E, medya araçları tabii ki bizim mesleğe ilk başladığımız yıllardaki gibi değil. Çok geliştiler. Hepimiz bir anda her şeyden haberdar olabilecek durumdayız. Yani Google Hazretleri her şeyi yazıyor, çiziyor. Ondan sonra şimdi Wikipedia'mız da inşallah devreye giriyor tekrar. Dolayısıyla biz aradığımız her türlü bilgiye, atom bombasının bilmem nesine varıncaya kadar ulaşabilecek durumdayız. Hiçbir şey gizli değil. O nedenle e, üyelerimizle ilgili her türlü karar veya bilgiyi bence en kısa zaman içerisinde medya yoluyla paylaşmamız, onların da o bilgilere sahip olmasına e, imkan tanımamız herhalde odamızdan bekleyeceğimiz en önemli şeylerden birisidir. Şimdi e, ben bugün hep Mersin kentiyle ilgili bir takım eleştiriler, bilgiler, şunlar bunlar aktarıldı arkadaşlarımız tarafından. Fakat biz şubeyiz. Şubemizin altında temsilciliklerimiz var. Tarsus'la ilgili bir şey duymadım burada. Yani çok az, çok az. Ee, Silifke, Anamur, tamam ama ne kadar ilgilendik biz bu şehirlerimizle? Bir tek sen ilgilendin herhalde Abdullah'cığım. Yani tabii ki burada ama bir tane sözcüsü yok bu şehirlerden gelen. Onları da buraya çekmemiz lazım. Şimdi e, bir konu daha geliyor gündemimize. Meslek içi uzmanlıkların oluşması, komisyonlar ve komiteler aracılığıyla yıllardır yapılmaya çalışılıyor. Ama kaç kişiyi hangi alanda uzmanlaştırabildik? Çok eksikliğimiz var bu konuda. Abdullah, kentle ilgili çok şeyler biliyor. Gel kardeşim sen bu komisyonun başında görev al. Oda olarak bir sürü insanımız var. sekiz yüz yetmiş yedi deniliyor bugünkü sayı. Bir sürü de gönüllü çalışacak insanımız bulunabilir. Dolayısıyla biz bu noktada e, dünyayı da takip etmemiz gerekiyor. Tabii sadece ve sadece buradaki kentin bilmem nesi falan değil. E, şimdi yurt dışına çıkmak gibi bir e, şansım oldu ve çok değişik alanlarda FIDIC sözleşmeleriyle, Dünya Bankası kredileriyle çalışılan, uluslararası e, çalışma gücüyle çalışılan ortamları gördüm. Şimdi en ufak, hiç beklemediğiniz bir ülkenin insanı bile elinde bir sertifikayla geliyor. Ben şu işten anlarım diyor, sıvacıyım diyor.
Demirciyim diyor, fayansçıyım diyor, bilmem şuyum buyum diyor. Biz meslek adamları içinde o kadar çok çalışma alanı var ki sekiz yüz yetmiş yedi tabii ki çok büyük bir sayı. Bu şehrin bir milyonluk nüfusu belki bu sekiz yüz yetmiş yedi kişiye iş vermeyebilir, veremeyebilir. Belki de verebilecek ortam vardır, potansiyel vardır da biz kullanamıyor olabiliriz. O nedenle biz meslek içi eğitimde bir takım zorlamaları belediyelere dikte etmeliyiz, yaptırtabilecek gücü oluşturmalıyız artık. Biz odayız ve gerçekten sözü dinlenilebilecek bir odayız, lider bir odayız. Onun için bence, e, bu alanlarda, mesleki eğitim alanında özellikle değişik konuları bir hacim olarak biriktirelim. Bir sürü aramızda üniversitede öğretim üyeliği yapan, e, görevliliği yapan arkadaşımız var. Herkes kendi konularında burada bir takım söyleşiler düzenleyebilir. Bu söyleşileri zenginleştirebilir. Bir, e, eğitim noktası gibi değerlendirebiliriz. Onun için, e, biraz daha böyle yönetim kurulumuz bu konuda önümüzü açacak ve dünya, e, mimarlığıyla meslektaşlarımızı buluşturacak bir oda işleyişini oluşturması gerekiyor. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Teşekkür ederiz Sayın Sağır.
Sayın Vekilim, ben bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii buyurun.
Arkadaşlar, çok önemli bir konuyu atladık bu genel kurulda. Bizim Mersin'de yapılan bir bölü yüz bin bölge planlarında, bir bölü yüz bin revizyon çevre düzeni planlarında küresel iklim değişikliğiyle ilgili herhangi bir madde, planlama, hiçbir şey yok.
Hiçbir yerde yok ya plan. Millet bahçesi yapılıyor, orada yok.
Hiçbir yerde.
İmar planlarının hiçbiri yok.
Hayır yok. Ana planlarda söylüyorum. Hiçbir yerde bir şey yok. Yeni oluşacak yönetimlerin özellikle küresel iklim değişikliği konusuyla ilgili planlara işlenmesi gereken bir takım çalışmalar yapması gerekiyor. Bu konuyu da programlarına alması gerekiyor. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Değerli arkadaşlar, gündemimizin dördüncü maddesini de e, Metin Sağır arkadaşımızın konuşması ve küçük hatırlatması, Abdullah Yılmaz arkadaşımızın da küçük hatırlatmasıyla tamamlamış olduk. E, hep beraber çok yorulduk, bunun farkındayım ama e, daha e, bir gündem sırası karışıklığından dolayı son maddeye e, kalmış olan bir maddemiz daha var. Umut ediyorum ki kısa sürecek olan bir madde. Yeni dönem bütçesinin görüşülerek Oda Yönetim Kurulu'na önerilecek şeklinin saptanmasına ilişkin bir maddemiz bu. Ee, aslında dördüncü sırada incelenmesi gereken madde olmasına rağmen gündem kesinleştirildiğinden dolayı e, bu maddeyi en sona bırakmak zorunda kaldık. Bütçeyle ilgili sunumu yapmak üzere geçmiş dönem, on beşinci dönem Şube e, Yönetim Kurulu'nun sayman üyesi Sayın Hacer Er e, Türel'i kürsüye davet ediyorum.
Bugün tam söyleyemediniz ismimi bir türlü. Ben hatırlatayım. Hacer Türel.